Son zamanlarda Sayın Davutoğlu'nun AK Parti'ye geçeceği konuşuldu. Nasıl yorumlarsınız bunu?
Bu partiyi kurduğumuz iki bin on dokuz yılından bu tarafa sürekli dile getiriliyor. Siyasi iktidar ne zaman kan kaybetmeye başlasa hep Gelecek Partisi'nin üzerine oyunlar kurarak Gelecek Partisi'ni böyle sanki kapatarak Ahmet Davutoğlu'nun AK Parti'ye geçeceği ya da partiyi bırakacağı, partinin kapanacağı ifade ediliyor.
Evet.
Gelecek Partisi on iki Aralık iki bin on dokuz tarihinde kuruldu. Şimdi bu on iki Aralık'ta da yine partimizin altıncı kuruluş yıl dönümünü büyük bir coşkuyla, katılımla kutlayacağız. Gelecek Partisi logosu çınar yaprağıdır. Çınar ağacı artık kök salmıştır. Ve yüzyıllarca boyunca da bizden sonra gelecek nesillerimize de miras kalacaktır. E, o yüzden Gelecek Partisi'nde hem Davutoğlu'nun hem de e, il ve ilçe başkanlarının böyle bir AK Parti'ye geçelim, AK Parti'ye katılalım gibi bir düşüncesi yok. E, böyle bir şey de olamaz. Ama şunu ifade etmek isterim. E, Ahmet Davutoğlu'nun gönlü geniştir, mütevazıdır, e, sevgisi boldur. Eğer bizim partimizde de gelmek isterlerse bizim partimizin kapısı bütün milletimize, vatandaşlarımıza açıktır. Gelecek Partisi'nin kapısını rahatlıkla çalabilirler. Gelip bizimle çay içip sohbet edebilirler. E, o yüzden Davutoğlu'nun böyle bir e, şey yok. Bazı televizyon kanallarına katıldıkları yerde böyle bir saatlik bir program yapılıyor. Bu bir saatlik program içerisinden bir dakikalık bir konuşma.
Evet.
Yani Genel Başkanımız bu ülkede, Türkiye'de yani bugün başbakanlık koltuğuna gelmeyi herkes ister. Böyle bir koltuğa oturdu ve bu koltuğu da kendisi hiç arkasına bakmadan elini tersini iterek o görevleri terk etti. Ee, şimdi yani başbakanlık gibi bir makamı bırakan giden bir fani, bir bakanlık ya da bir başka bir görevle o tarafa geçeceğini zannediyorsa, böyle bir umut bekliyorlarsa da maalesef boşuna bekliyorlar. Çünkü hocanın öyle makamlara, koltuklara bir tenezzül olmaz. Ancak milletinin desteğiyle, milletinin oylarıyla o makama gelir oturur ve milleti için hizmet eder. E, makamı ve koltukları da kendi şahsi ve çıkarı için, ikbal için de kullanmaz. E, sadece bu Davutoğlu için değil, bütün genel başkan yardımcılarımız, bütün il başkanlarımız ve bütün teşkilatlarımız bu konudadır. Yani bizim e, tüm Kocaeli kamuoyu biliyor, İzmit yakından tanıyor ama yani biz e, ilçe başkanları, il başkanları falan yani böyle mütevazi insanlarız, böyle müteahhitler değil, şirketlerimiz yok. Yani biz sadece hedefimiz bu memlekete hizmet etmek, millete hizmet etmek. Biz siyaseti ancak milletimize hizmet aracı olarak görürüz. Kendimize çıkar, rant sağlamak amacıyla, yakınlarımızı bir yere işe koymak adıyla siyaset yapmıyoruz ve yapmayacağız. Yapmak isteyene de Gelecek Partisi içerisinde kesinlikle ve kesinlikle yer vermeyeceğiz. Yani bu konuda da bütün İzmit'in ve Kocaeli kamuoyunda bilgisi olsun. Gelecek Partisi güçlenerek devam etmektedir.
Ee, biz daha önce siz biliyorsunuz bizi ziyaret etmişsiniz binamızda.
Evet.
Yeni Cuma Camii'nin oradaydı. Ee, bizden önce birkaç il başkanımız orada görev yaptı. Biz de orada ilçe başkanı olarak görev yaptık. Fakat çarşamba günü itibariyle görevle atanmamla birlikte cuma gün itibariyle bir yer arayışına girmiştik. Bu yeri de bulduk. Ee, beş artı bir daha büyük, daha geniş bir alanda e, hizmet yapmak için Gelecek Partisi'nin e, yerini değiştirmeye karar verdik. Daha büyük bir binada e, hizmet edeceğiz. Yani böyle bir partiyi kapatalım, AK Parti'ye geçelim bir düşüncesi olan bir siyasi parti, yani o kadar emek sarf edip e, zaman ve maddiyat harcayıp bir binasını değiştirmez. O yüzden biz binamızı da daha büyük bir alana taşıyoruz. Yine Ekim ayı içerisinde de biz genel merkezimiz kiradaydı. Kiralık bir yerde duruyorduk. Ekim ayındaki yapmış olduğumuz açılış töreniyle Gelecek Partisi Genel Merkezi kendi öz parasıyla, helal parasıyla alınmış olduğu, evet eski genel merkezimiz kadar büyük beş altı katlı bir bina değil ama üç katlı, herkesin samimi ve sıcak bir ortamda bulunduğu bir genel merkez binası satın alarak yani köklerimizi daha da kuvvetlendirdik. Yani Davutoğlu böyle bir parti değiştirecek olsa böyle bir e, şeye niye gitsin? Orada tutar bir üç beş ay daha kira öder. O şekilde devam eder. O yüzden kamuoyunun ve milletimizin bilgisi olsun. Gelecek Partisi yerinde emin adımlarla devam ediyor. E, büyümeye devam edecek. İktidarı yürüyeceğiz. O açıdan herkesin gönlü ferah olsun. Başta bütün üyelerimizin ve teşkilat mensuplarımızın.
Evet.